Arkadaşlar, değerli dostlar, öncelikle kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Ben Hasan Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight iki e, A P K serimize başlıyoruz.
I was a great, invincible and no one dared to stand in my way.
E, hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Traveled the land, searching for an
E, Shadow Fight ikinin ilk videosu Hasan Oğuz kanalının, yani kanalımızın sekizinci videosu.
I discovered gates of shadow.
Ee, çektiğim sekizinci video bu kanal için.
Broke the laws of and opened the gate.
Adamımız Gölge, evet. Kendisi e, Japon sanırım. Yani Çin, Japon, Kore fark etmez. Çinli olmasını isterdim.
Demons of the other world were beyond rushed upon me, tearing my draining my soul,
Hem ezeli dost hem ezeli düşman. Gölgeler kapısını açtık ve I'm Shadows. Evet, o an geldi. Of, acayip. Şu an intro kısmındayız. Çoğu insan arkadaşlar Gölge Titan'la kapıştıktan sonra yüzü görükür sanır ama öyle bir şey değil. Gölge zaten ilk başta da yüzü görüken bir karakter gördüğünüz gibi. Bunu da çoğu kişi bilmez, daha doğrusu e, aklına getirmez diyeyim.
I am doomed to and fight.
Bizim gölge tabi adamları doğuruyor, biçiyor abi. Sikiyor, atıyor köşeye. Aha hop koçum, ne oluyor bakayım. Evet, bizim ustalar burada, bu Hermit Usta. Bu Widow. Of aşkım Widow. Wasp senden bir tık daha iyi be. İki tık, iki buçuk tık. Heh. Uf. Uf, evet neyse. E, Leanings bu karakterlerin, ana karakterlerin, daha doğrusu ana düşmanların e, introya vurulmuş hali yani. Shadow, Çift ve evet yani kasap falan. Arkadaşlar Shadow Fight iki serisine başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. E, ciddi anlamda söylüyorum bunu. Umarım güzel bir seri olur. Ben Shadow Fight ikiyi daha önce bitirdim. Daha doğrusu Special Edition'ı. Hatta videoyu çekiyordum ama yükleyemedim videoyu ne yazık ki. Ee, yani bu da güzel bir oyun olur umuyorum ki. Ee, Shadow Fight ikiyi bitireceğiz arkadaşlar ilk defa. Bunu da video kaydını alacağım. sekiz yaşından beri Shadow Fight iki oynuyorum. Evet, şöyle adı ayarlayalım. Ad ne olsun? Hok Y S iki bin yirmi bir Turkey. Gayet güzel. Neyi alsak şunu alalım abi. Hı hı. Evet, sanırım Google Play'e girdik. Ben de anlamadım ne olup bittiğini. Evet, tekrar hoş geldin çırak. Sanırım bedenini kaybettim ve yardıma ihtiyacın var. Sensei'den bir mesaj. Hmm, şanslısın. Bu gölge sana bazı etkileyici güçler veriyor adamım. Önce bana nasıl hareket ettiğini göster. Hop. Hop. Hoba.
Evet, hareketlerimizi yaptık. Arkadaşlar oyun burada A P K dediğim gibi hile, mod artık karışık yani. Mod, hile, mod, A P K, kod. Hepsi karışık. İkinci siteye tıkladım bu sefer. Abi para birimi değişmiş bu arada. Eskiden biri altın, iki altın olarak gözüküyordu. Şimdi bir sürü altın gelmiş lan, milyoner olduk. Biliyorsunuz Oyun Önderi kanalında da A P K'lı indirmiştim. Orada altın şeyi böyle değildi. Ben birinci modu indirdim arkadaşlar. Bu bu arada gerçekten hile, mod, A P K, kod karışık bir e, e, versiyon yani. Hepsinden bir parça. Yani karışık bir hile. Hileli oynayacağız efendim. E, yani benim gibi bir adam zaten hile yapar abi. Beni biliyorsunuz. Az buçuk ya, yani e, biraz yavşak gibisinden sayılabilirim. Lan Kenji sen kimsin koçum, gel buraya. Sen kimsin oğlum, kim kim? Ulan ben gölgeyim lan. Ulan Japon. Amına kodumun Japon'u seni. Gel lan buraya. Gel lan. Gel oğlum gel. Eskiden Çinlileri severdim abi. Şimdi Japonları seviyorum. Neden mi? Bilmiyorum yani. E, emin değilim. Ama Kore'de sanki biraz iyi gibi. Yani Kore, Japon bence hepsi lazım arkadaşlar. Tayvan. Gerçekten hani öyle ayrımcılık, ırkçılık yapmayalım. Yani dünyaya puşt adam da lazım mesela. Çinli örnek. Of. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Abi böyle para geliyor lan. Çok ilginç. Arkadaşlar ben böyle bir mod indirdim. Ee, bu modun e, kurulumunu size bir videoda gösterebilirim. Normalde altınlar bir lira olur, iki lira olur, öyle gelir. Normal gelir. Atıyorum ben oyunda beş yüz lira biriktiririm. yirmi bin lira biriktiririm. Alacağım silahın fiyatı arkadaşlar bir lira olur. Bakın burada alacağım silahın fiyatı da pahalı. Yani alacağım silahın fiyatı da pahalı. Değişik bir kavram var. Bilmiyorum bu nasıl bir hile, emin değilim ama huzurumdaki güzel kurtçuk kim diyor. İşte Shion, emrimdeki en zayıf çırak. Önce onu yen, tabi yenebilirsen. Vay, gel lan buraya ulan. Zamanımı benim gibilerle harcayamaz. Zamanını benim gibilerle harcayamazmış. Ben göstereceğim koçum sana. Oğlum bu bebe la, bunu mu dövüştüreceksin bana? Ben en az yirmi yirmi beş, en, yani en yaşlı otuz iki yaşındayımdır. Benim gücüm kuvvetim yerimde. Bu on yedi on sekiz yaşında bebe la daha. Gel lan buraya. Gel lan. Lan sen kimsin oğlum? Sen git altındaki bezi değiştir lan. Kimsin kim? Güzel. Arkadaşlar bu arada Shadow Fight ikinin devamını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Arif Game T R'yi geçeceğiz abiciğim. Lan Arif Game T R. Arif Game T R. The Sims, The Sims. Evet. Tarihi görüyorsunuz.
Hop. Arkadaşlar gölgenin lakabı bu arada artık Gölge Usta. Şu an çırağız ama oyunu bitirdikten sonra elli iki seviyeye gelince Gölgeye Gölge Usta lakabını vereceğim yer altından. Yeraltı falan açık galiba, emin değilim ama hileli olduğundan belki açık olabilir. Ee, şu an oyunu hileli oynuyoruz anlayabileceğiniz üzere. Belki açıktır be abi. Evet, bölüm bir yeniden doğan kahraman. Vay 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 koçum benim. Vay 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 vay. Merhaba, ismim May. Bu diyarların en iyi silah ve zırh uzmanıyım. Seninle çalışabilir miyim? Hayır diyelim. Lütfen. Tamam tamam. Doğru karar, söz veriyorum. Tamam arkadaşlar, geçelim. Siz okursunuz. Yani May diye biri geldi. Ee, ben oyunu biliyorum tabii. Hikayeyi bilmiyormuş gibi davranacağım. Ee, ameliyat olmuştum. sekiz yaşındaydım. Babaannem tablet aldırmıştı. Ee, ameliyat olduğum için. Ee, bu oyuna denk gelmiştim. Tren oyunuyla karıştırdım bu oyunu. Ee, bir baktım efsane bir oyun olduğunu öğrendim ve ben de bu oyuna girip oynamaya başladım abi yani. Gerçekten güzel, hoş bir oyun değil efendim, efendim, efendim. Ee, kan biçici var. Hepsinin fiyatı aynı gibi. Ben nasıl bir A P K indirdiysem bilmiyorum ama şöyle gelelim, güçlü tekmeleri aldık. Yer altına girmek istiyorum. Ee, hikayeyi geçeceğiz sanırım. Hermit'e geldiğimizde yer altı açılıyor. Ben normalde Special Edition'a girdiğim için çoğunlukla eski kanallarda bunu çok oynamadım A P K'yı. Yer altına girip bir coşturmak isterim. Maymunla kapışacağız dostum, gel bakayım. Hey yo, sen kimsin he? Kimsin dostum? Dur abi. Bizim enerjimiz full mu lan? Aa, enerjimiz de full değilmiş. Abi enerji full değil ya. Çok garip ya. Gerçi normalde de enerji full değildi galiba. Bilmiyorum ama. Ee, ben ne yapacaktım? Şu bıçakları bırakayım abi. Ben maymuna karşı bıçaksız savaşacağım. Gel dostum. Hayır, bıçaksız. Tekrar gösterme. Gel lan buraya, gel. Kafanı kırayım senin, gel. Bıçaksız savaşacağız arkadaşlar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Kafanı gözünü dağıtacağım oğlum senin. Hoba. Of, oha. Adam ters takla attı. Şöyle. Tyson. Mike Tyson. Hasan Tyson. Oğuz. Oğuz Tyson. Vuruyor abi. Ulan siz kimsiniz lan? Ben de uçan döner tekme atarım oğlum. Döner tekme mi? Dönen tekme mi? Neydi onun adı? Lan puşt. Abi adamın yumruğu kafam kadar yalnız. Baksanıza. Yani gölgenin kafası kadar. Oğlum ne kadar büyük yumruğun var lan senin. Adamın yumruğu benden on kat büyük abi. Yani benim elimden, pardon. Benden on kat büyük değil. Oğlum çok büyük yumruğu var lan adamın, baksanıza. Benim yumruğumdan büyük değil mi ya? Lan Bandali ne yapıyorsun oğlum? Mandali diyorum. Mandalin. Mandalin. Mandalin ne alaka abi? Ulan yürü git lan. Yürü git. Terbiyesiz hadsiz köpek.
Abi adam çok zayıf değil mi yalnız? bir yetmişlik adam. Ben tabii öküz adamım. Yani en az bir seksen varımdır diye düşünüyorum. Yat lan yerde. Tekvando uygularım oğlum sana. Atarım matarım bir şeyler yaparım. İkinci seviyeye geldik. Fena değil diyor oyun bize. Şöyle çift süpürmeyi aldık arkadaşlar. Şimdi bunu deneyeceğiz. Ee, aşağı doğru şey yapacakmışız. İki, iki çift tekme atacağız. Profil ekranından tüm hareket arşivine göz atabilirsin diyor. Şöyle gösterelim. Blok otomatik olarak yapılıyor tabi. Hikayemize tekrar dönelim ama bu sefer bıçakları almak istiyorum. Ha bu gelmiş. Bunu alalım arkadaşlar. Abi bak bu sefer parada bir sıkıntı yok gibi sanki. Ben anlamadım pek ama. Ee, çok anlamadım yani bilmiyorum ama. Çok değişik bir sistem var arkadaşlar. Emin değilim çok ama para yetiyor yani. Ee, şimdi ilginç de şu an bu arada. Ee, buna girebiliriz arkadaşlar. Yumrukları da bırakacağım hatta. Ee, emin misin rakiplerinin kuvveti imkansız, onları yenmek için hiç şansın yok. Oha! Senin gibi böylesine önemsiz bir yaratık benim için ucuz bir meydan okuma olur. Yok olmaya hazır ol küçük adam. Oha abi bu ne böyle lan? Öküz adam oğlum. İki buçuk metre lan bu. Yok iki buçuk. Oha o kadar değil lan. <laughs> İki, iki buçuk diyorum. Oğlum adam iki, iki metre elli santim değil lan, o kadar değil pardon. Herif Sultan Kösen'i geçti, o kadar değil. Ee, yani iki buçuk. İki. iki metre üç santim. Metre. iki metre üç santim. iki metre üç buçuk santim. Heh öyle. iki sıfır üç. Oğlum adam dev gibi görünüyor amına koyayım. Oğlum bu hepsini yer lan. Lynx'i de yer bu. Linux, o karakterin adı Linx'ti biliyorsunuz ki. Oha. Yok lan o kadar büyük değilmiş bu. Ulan sen kime şekil yapıyorsun koçum? Oha oha. Bandali yapma. Of dayı sen çok güçlüsün ha. Ulan Tyson'ın yumrukları var. Arkadaşlar zırh falan aldık da ben yumruk çalışmak istiyorum ilk başta. Ben yumrukla da bunu alırım abi ya. O kadar da sağlam değil bu. Tuğla. Gel lan. Şöyle zıplayalım. Hoba. Hop. Abi çiftli yumruk darbesi atarsın ya. Şöyle geri gelelim arkadaşlar. Abi ya. Fazla güçlüymüş. Round iki fight. Kafası horoz kafasına benzemiyor mu abi? Çok değişik bir saç stili var herifin. Bir de zırh miğfer de giymiyor ha. Hop. Hop. Gel lan. Sen değil kralın gelsin koçum.
Abi. Of hayır hayır vurma. Lan sen kimsin oğlum? Kim kim? Of abi çok fena dövdü adam yalnız bize. Adam iki buçuk metre abi. Yine fikrimi değiştirdim. Ee, korkarım daha iyi bir ekipman olmadan tuğlayı kıramazsın. Daha iyi silah ve zırh almak için turnuvaya katıl ve jetonları topla. Abi kadın haklı ya. May haklı yani. Ee, ne yapacağız o zaman? Dur bir de şunu da deneyeyim ya. Şunu alalım abi. Bunu da deneyelim. Gel lan buraya. Abi ben bu adamı döveceğim. Ben bu adamı kafaya taktım. Ee, olmadı ikinci bölüme ben bu adamı döverim. Yani on üç dakikaya kadar. Ee, videoyu on üç dakikada bitiririz abi. on üç buçuk dakikada falan. Ee, işimizi zorlayacak çünkü bu ayı oğlu. Lan ayıcuk gel buraya. Ulan ayu. Of ayu. Ayu deprem yarattın ayu. Gel lan buraya. Ah tamam vurduk. Şöyle zıpla abi. Hop. Abi herif yalnız gerçekten taş gibi ya. Hani gerçekten onaylıyorum herif. Yani iki buçuk metre gibi var adam yani. Gerçekten kalıbın faydaları. Öl lan, Hulk'ı dövüyorum abi sanki. Hulk iki buçuk metre. iki elli yani. Yat lan aşağı. Ulan sen kimsin lan, kim kim? Yat abi. Geri çekil. Hop. Silah aldığımızda şansımız arttı gibi birazcık. Çok karşı koyamıyor. Oha. Abi çok sert vuruyorsun ya. Fiziksel gücü çok yüksek abi adamın. Bizim yetenek tekniği var ama. Bizim tekniğimiz, yeteneğimiz var koçum. Hayırdır lan? Ulan Bağcılar çocuğuyuz oğlum biz. Sizin gibi orospu çocuğuyuz oğlum. Gel lan. Gel oğlum gel lan gel. Gel lan. Gel lan. Oğlum gerçi <laughs> yani kusura bakmayın ama o benden daha çok Bağcılar çocuğuna benziyor. Gölge birazcık şey çocuğuna benziyor sanki. Baksanıza tokayı falan takmış abi şeyine. Ulan sen of abi çok fenasın yalnız ya. Round iki. Hop. Abi ben birazcık taktiksel oynuyorum. Ben tabii normalde bu oyunu daha iyi oynuyorum arkadaşlar. Öyle normalde Brawl Stars'ı falan oynadığımda çok iyi oynuyorum demem. Eski kanallarda da demedim ama bu oyunun gerçekten prosu uzmanıyım yani, ustasıyım, pro ustasıyım ama e, oynamayı oynamayı unutmuşuz abi. Bir de adam fena çıktı yani. Ulan telefonu sıfırladım. Pushed. Daha dur. Alışamadım oğlum. Sünnet oldum bahanesi gibi. Gel lan. Of.
Abi. Of. Adam öldü amına koyayım. Lan sen of abi. Lan sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Of abi çok kalıplı bir adam ya. Abi herifin zırhı yok şu an ya. Nasıl dövemiyorsun sen bu adamı? Miğfer de takmıyor abi. Döversin ya. Abi sonunda devirdik adamı lan. yirmi sekiz saniye kala adamı devirdik ya. Böyle bir adam görmedim abi ömrümde. Nasıl bir adamsın sen ya? Şöyle geri kay. Hop. Al lan bunu al. Al amına götüne sokarsın al. Al lan. Muşta oğlum bunlar. Yumruk yüzüğü. Sen kimsin oğlum? Kim kim? Ha? Ha? Vurayım mı sana ha? Vurayım mı? Of. Şöyle gel abi. Seni döveceğim Tuğla. Çok sinirim. Oha. Tuğla abi yapma. Hoba. Hop. Hoba. Al lan. Aynı hareketi sana yapıyorum oğlum. Nasıl o hareketi nasıl yapıyorsun abi sen? Abi nasıl yapıyor o hareketi? Al lan. Ayu. Ayucuk. Ne kadar büyüksen o kadar sert düşersin. Ayucuk gel buraya. Oha. Al lan aynı hareketi. Neyse yapamadım ama. Deli dövüşçü. Oha, deli dövüşçü unvanını almışım abi. Güzel, paramızı da topladık. Ben ben anlamıyorum. Senin kadar küçük bir şey beni nasıl yenebilir? Abi adama katılıyorum yani. Biz bunu nasıl yendik? Adam bir yumrukta bizi uçurması lazım Konya'ya. Kesinlikle katılıyorum yani. Yani gölgeden en az iki, iki buçuk, üç tane olması lazım bu adamı devirmek için. Adam on metre amına koyayım. Neyse. Ee, şimdi şöyle gelelim arkadaşlar. Video yirmi üç buçuk dakika yapalım. The Sims, The Sims Stores. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar Tuğla'yı yendik. Şimdi duello teklifi geldi bize. E, duello'da rastgele ekipmanla dövüşüyormuşuz. Turnuvada da var. Yani turnuvada var bizim için. Duello'ya girmek istiyorum ben. E, duello'da rastgele ekipman var. Duello açıldı. E, üstelik iyi para veriyor sanırım. Ninja ile kapışacağız. Bu da çocuk gibi abi. Shin gibi. Leaning Snake koruması gibi bu da. Oo, Nunchaku. Oyun bize Nunchaku verdi. Bunlar bize kalıyor mu abi bu arada? İnşallah kalıyordur. Şöyle hoba. Dostum sen kimsin? Hey yo. Al lan bunu al. Ulan siz kimsiniz oğlum lan?
Duello'nun manzarası bu arada çok iyiymiş ha. Şöyle geri gelelim. O abi. Shadow Fight ikiyi beğendim arkadaşlar. Ee, Special Edition da güzel ama Shadow Fight ikiyi yine ısınmaya başladım. Oyuna zaten her ay güncellemeler falan geliyor. Tuğla birazcık zorladı abi ama e, güzel yani oyun. Mutlu ediyor beni. Hop. Oha. Oha lan. Gelelim abi şöyle hoba hoba hoba. Hop abicim. Hayırdır? Şöyle gelelim. Dur dur, nunchaku kullanmayı. Ha şöyle bir hareket. Ah tamamdır. Şu hareketi yapmaya çalışıyordum abi ha. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel abi şöyle. Oha. Abi çok fenasın ya. Uçan tekme atalım. Hop tamamdır. Bunu da yendik. Sıradaki gelsin. Aa, duello bitmiş. Sonra diyeceğim arkadaşlar. Ee, şimdi turnuvaya girelim isterseniz. Dakikamız var da. Turnuvaya girelim abi. Torn. Torun. Torun. Torun der gibi. Torun torun. Hain torun. Gel abi, bizim muştamız vardı. Şöyle geri gelelim. Çok değişik bir tip bu arada da. Bu Kenji'ye benzemiyor mu lan sanki? Oyunun başında hani e, Sensei diyordu yani benim öğrencim var diye. Hop. Abi tabii o öğrenci, o paralı lavuk. Parayla çalışıyor. Ben çırağım. Ben yok lan pardon. Ben parayla çalışıyorum. O ö- Abi ben lavuk oluyorum o zaman, dur. Seni Kenji'ye alalım mı yavrum falan. Neyse. Dövdük kızda. Abi iyi para geliyor ha. Yani gerçekten çok hoş paralar geliyor. Çok da iyi oluyor. Çok da güzel oluyor. Üçüncü seviyeye geleceğiz herhalde. Jester'da döveceğiz. Üçüncü seviyeye geliriz ya. Şöyle fight diyelim. Oba hoba hoba. Uf, fena dövdük yalnız. Abi biz bunları nasıl tek atabiliyoruz ya? Yani bayağı tek atıyorum yani. Öyle hissediyorum. Şöyle. Abi çok güçsüzler bu arada. Ee hani? Ne oldu? Ne oldu lan? <laughs> Oğlum bunlar hemen ölüyor. Abi ne oldu? Lan? Aa, çok ilginç. Abi hemen öldüler lan bunlar. Çok ilginç abi şu an. Yani seviye üç olduk. Yani Kobra, Kobra'yı almak istiyorum. Yoksa yani Kobra'yı alacağım ben. Kobra. Yılan gibi uçarım, arı gibi sokarım. Yok lan. Yılan gibi sokarım, arı gibi uçarım. O öyle değildi ama neyse işte.
Üçüncü seviyeye geldik arkadaşlar. Üçüncü seviyeye geldik. Şöyle gelelim bir. Ee, evet. Alalım bakalım. Ben bunu almayacağım ya. Şunu yükseltebiliyor muyum? Abi yükseltme şeyinin olması lazım. Bir maça daha gireceğiz sanırım. Öyle gelecek. Aa, Sensei para ver. Çok sağ ol Sensei. Artık ben oyundan çeki... Ya Mage'im bak. Yeni geldin aramıza. Teşekkür ederim. Senden kurtulmanın yolu yokmuş ama Sensei'in parasını vermesem de ben kendimi alsam. beş lirayı kıskanıyoruz abi. Yok artık. Iron. Gel bakayım koç. Bu da değişik bir adammış ha. Abi adam gölgeye benzemiyor mu? Oba koçum. Aklını alırım aklını. Of. Bu adam gölgeye benziyor abi. Bizim gölge. Arkada da bayrak sallıyorlar. Bu oyunu bu arada ben Shadow Fight iki birkaç tane oyuna benzetiyorum arkadaşlar. Samurai iki Avengers diye bir oyuna çok benziyor. Arkada da o sembolü sallıyorlar bu arada. Başka neye benziyor? Ninja Shadow'a benziyor bu oyun. Yani Shadow Ninja'ya. Başka benzeyen, ben benzer şeyleri var yani. Ee, ne yapacağız? Şunu yükseltelim. Bak şunu alalım. Hı. Bunu alalım. Bu güzelmiş. Bunu beğendim. Bunu ben bu silahla kalmak istiyorum abi. Bunu beğendim çünkü. Ee, kaç dakika? Daha dakikamız var. Şöyle gelelim arkadaşlar. Yine Torn'la kapışacağız. İlginç. Şöyle. Evet. Oba. Oha. Yatıralım. Vuralım kırbacı. Vuralım kırbacı abi. Eh, öldürdük. Çok güzel arkadaşlar. Perfect şekilde aldık bunu da. Ya May sanki bir şey söylüyordu ama. Aha, satın al. Aha. Vallahi söyledi. Sonra sonra dedik. Aha. Her silahın becerisini yükseltebilen. Şunu yükseltelim. Sağ ol, sağ ol May'cim, sağ ol. Çok eksik olma yani. Çok sağ ol. Eksik olma. Heh. Oh. Oh oh oh. Hadi bakalım. Oh oh oh. Şunu da yükseltelim abi. Hadi bakalım. Oh oh oh. Maksimum seviye yaptık arkadaşlar. Ee, bu videoyu burada bitirelim. Videonun sonu böyle olsun. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay diyorum. Kendinize hoşça, hoşça bakın. Görüşürüz.